Yıldızlar takımı olarak bizim Yunus projemiz İstanbul Boğazı'ndaki trafiğe alternatif çözüm üretmesi amacıyla tasarlanmıştır.
Güneş olduğu zaman güneş paneliyle, güneş olmadığı zaman elektrik ile çalışarak benzin kullanımını azaltacak şekilde tasarlanmıştır.
İstanbul dışında göl, deniz, ırmak olan yerleşim alanlarında kullanılabilecek.
Bu araç hem karada hem suda giderek Boğaz Köprüsü'ndeki trafik yükünü azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Trafik yükünü azalttığı için trafik kazalarında en düşüğe indirecek.
Büşra.
Hayır. Ne zekası. Tamam. Buyurun. İlk birinci olur. Hayır.
Hem denizleri hem karaları fetheder.
Ece ben mi?